Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için alt koridorda Senna oynuyor olacağım ve P B sunucusunda yeni gelen eşyaları değerlendiriyor olacağız. Mağazamız bu şekilde değişti. üç tane mitik eşyam var. Tabi bunlar nişancı olduğum için bu şekilde. Her karakterde mi üçer tane var? Mesela Ryze'da kaç tane var?
Abi bakayım.
Ee, ne abi?
Sizde kaç tane mitik eşya var?
Bana abi yok. Bana iki tane koymuş mesela.
Sende iki tane var mesela. Hani karakterden karaktere mitik eşya sayısı değişiyor.
Aynen.
Bunun yanı sıra Legendary eşyalarımız var. Efsanevi eşyalarımız. Mitik eşyaların özellikleri siz Legendary eşya aldıkça gelişebilmeleri, farklı ilave özellikler kazandırıyor olabilmeleri. Mesela şu kendimdeki üç tane mitik eşyaya bakayım. Burada Gale Force var. Bu mitik, e, siz Legendary eşya aldıkça ilave yüzde üç hareket hızı veriyor. Kraken Slayer var. Bu siz yine Legendary eşya aldıkça size ilaveten saldırı hızı veriyor. Immortal Shieldbow var. Bu da sizlere zırh ve büyü direnci veriyor. Bu da tek yememek için yapabileceğiniz mitik eşyalar. Şuradan biz Doran kılıcımızı alalım, başlayalım. Bu kısımda bu şekilde olmuş gördüğünüz gibi. Mesela anti-tank yazıyor. Survivor Burst yazıyor mesela. Dediğim gibi çok fazla burst hasarı olan rakip varsa bunu tercih edebilirsin diyor. İşte e, bu eşya E, mobiliteni arttırmanı sağlıyor diyor. Bu eşya da tanklara karşı etkili olmanı sağlıyor diyor. Opsiyonel build'i falan da koymuş alta. Hadi bakalım yapalım bunları. Aa, ben kırmızıya yardım edemedim. Kusura bakma.
Sorun yok, sorun yok.
Karşımıza ha, Ezreal'la şey vardı. Elis. Elis bir de elektriklerle girmiş.
Sarı mitik eşyaları bana yetersiz geldi.
Kimin? Supportların mı?
Evet.
Supportlarda ne var hiç bakamadım bu arada mitik eşyalarda. Yani özelliklerini bilmiyorum.
Görkem, görkemli zaferi çevirmişler, mitik eşya yapmışlar.
Hı hı.
Bundan Doğan eldivenini mitik eşya yapmışlar. Sonra ne var başka? Gün ateşi pelerinini falan mitik eşya yapmış. Yani zaten var olan eşyaları sadece daha iyi bir hale getirmişler.
Hmm.
Yeni falan yok. Supportlar için yeni bazı eşyalar gelmiş. Adam
Evet evet. Bu arada support eşyası da acaba gidiyor mu? Arkadaşlar ormancı eşyası beş defa çarp kullandıktan sonra kayboluyor. Ee, mesela support eşyasında da aynı muhabbet var mı onu merak ediyorum. Kayıp olacak mı acaba?
ömrümde ilk kez bir support görüyorum. Acaba hasarda öne geçer mi? Yeter mi adam?
Bilemedim.
İlk kez gördüğüm için hasar var.
<laughs> Elis ne yapıyorsun ya? Elis böcek atıp duruyor ya buraya. Ya orada beklemiyormuş. Tam çalının ucundaymış ha.
Çalının kontrolünü alırsam Elise'den de istek alabilmek istiyorum. Baksana oynadıkları yere.
Görüşüm var mı abi? Ben bu tarafa attım.
Ben tamam.
Ne girmişti değil mi? Aa, devam ederim.
Aa. Güzel.
Tuttum abi. Ah,
Arkamda Elise beni şey yapıyor. Ah tüh. Bana gelecek.
abi yapma.
Ah. Basamadım tekrar Q'ma. Ya şey ping çok sıkıntı oluyor. Ezreal'ın bu arada sıçrası yok. Sen kaçarsın oradan. Şimdi karşıda bizi burstleyecek char'lar var.
Bence ben bunu keserim abi.
Biz direkt şu arkadaşı alarak başlayalım.
Dördü bir.
<laughs>
<laughs> Keserim diyordum bir ara.
Adam iki sıfır başladı. Birazcık dezavantaj yaratacak.
Gün ateşi pelerini başlayacağım abi. Mitik eşyaya dönüşmüş.
Olaf oyna ona.
Aa, kestiniz bunu. Aa, ben de geliyorum oraya. Belki bir şey alırım. Helal. Sonra ruha koşmayacağım.
Buna başlamak bayağı O P ya.
Evet, gözyaşını direkt erkenden alabilir.
Hmm.
İlk eşya olarak gözyaşı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Base atmadan direkt. Base'den çıkar çıkmaz.
Aa,
Geldim. Aa, helal. Süpersin.
güzel. Ya da belki yenilersin.
Bot gözükmüyor bu arada. Arkadaşlar ona göre. Gerçi Ezreal'ın base atması lazım. Eşyası yoktu da.
Abi Yasuo tamam.
Ya son kaynak durumu ne? Ah.
Değil mi ya? Trollüyor ama.
Elise de hareketlenmiyor. Şöyle bir hata yapsa da cezasını kessek onu. Tamam. Haydi base atalım. Ezreal ne alıp gelecek merak ediyorum. Bize durumlar ne? Aatrox geri düşmüş. Yasuo çok iyi durumda gözükmüyor. Lee Sin de aynı şekilde. İyiyiz ya.
Şimdi kritik eşyası altı yüz golda düşmüş. Biz şuradan şunumuzu şunumuzu bir alalım. Gidelim. Çizmelerin tipleri falan da değişti arkadaşlar. Şuradan bakabilirsiniz. Mesela bu saldırı hızı çizmemiz. Bundan sonra şurada ninja tabimiz var. Bu gezgin çizmesi mi? Herhalde o.
Boots of Mobility mi?
Büyü direnci var.
Evet.
Aynen. Circus Shoes. Mercury Trees. Güzel yani. Eşyaların yeni tipleri benim hoşuma gitti açıkçası. Bu bildiğimiz şey. Boots of Swiftness şey. Ee...
Çizmeleri.
Ha atiklik aynen atiklik. kırk saniye sonra benim şifam geliyor.
Ben böyle alsam.
Ezreal E'sini kullandı bu arada. Hayır.
Ah.
Ah.
Aa geldik geldik geldik.
Durdurdular ya.
Bir an E tuttu sandım ya seni. Leon'un E tuttu sandım.
Tamam. Yapam. Bir anda dönerim ama ya.
Helalsin. Aa şey geldi.
Aa!
Rakip jungle geldi. Tamam kestik bunu da. Helalsin. Ultim de var. Onu da keseriz. Yetmedi. Ah be.
Ya.
Can da bastım ama kesmedi vallahi.
Evet yetmiyor.
Neyse kötü bir takas değil de Ezreal'ı düşürebilmek çok daha işimize yarardı.
Shutdown verdim ya. Kaç altın aldım?
Evet. O Ezreal birazcık can yakacak.
Dive mı atsak abi yoksa base mi atsak?
Manam yok aslında. Bir tane plate alıp çıkabiliriz ya. Onu da alamadık. Elis tekrardan damladı.
Ya.
Tamamdır. Neyse yirmi iki ruhum oldu en azından. Artsın bakalım, bir kırka altmışlara çıkartmamız lazım. Aatrox free. Aman kaçıyor. Kaçtı. Şimdi şuradan bizim mitik eşyamız neydi ya? Şunu tamamlıyorduk değil mi? Aynen. Sonra üzerine şunu da alalım.
Mesela bu aldığımız bir, bunun eşyanın özelliği neymiş? otuz saldırı gücü veriyor. on beş saldırı hızı veriyor. Bir de ne diyor? Ee, ilave yirmi fiziksel hasar verir diyor minyonlara ve canavarlara bu eşya. Halil öldü.
Dak dakikada, dakika onda adamın mana vereni iki yüz on mana.
Evet.
Hadi dakika sekizde gelir eşyayı alırdık.
Evet değil mi?
Abi E'sini kullanırsa direkt atlarım Ezreal'ın üstüne.
Al vuramadım. Dikkat et, dikkat et Enes. Çok vuruyor.
Yok abi şu an ultiyi tutturduğum gibi gireceğim.
Tamam. Benim ultimin otuz saniyesi var bu arada. Hadi be.
Ufak bir side step attı başta.
Ah. Jungle'a yardım edebilir miyiz şurada? Helalsin.
Kuş alıp geliyorum abi.
Tamamdır. Şu ufak bir hata yapsalar da cezalandırsak. Helal. Süpersin.
Ay bana kaldı.
Tamam tamam güzel. Sorun yok. Şunu da alalım. yirmi sekiz yük. Ultim var bu arada.
Yer miyiz?
Ya eğer hata yaparsa.
E'sini de harcadı abi.
Aha. Tuttum onu. Ah gitme gitme gitme. Rakip jungle'da geldi.
Bence hala bekliyor Lee Sin orada.
Aynen tabii canım.
En azından plate alırız. Onu da alamadık.
Öyle bir pozisyonda oynuyor ki. Ay.
Aa, <laughs> yanından geçti. Yine de öldürdük.
Atacak mı üstüne?
Abi.
Ah. Ben de ölmüş olabilirim. Sıçra atarsa öldüm. Kaçtık mı? Ben kaçtım da sen...
Hı.
<laughs> Cana bak.
Benden adam benden
Keşke ultim olsa. Neyse Nocturne geliyor. Nocturne de geliyor. Ultim base atınca gelecek benim.
Ben... Ya abi size iyi durumdasınız. Ben bir tık inti koymuş olabilirim. Ha, Olaf öldü.
Hadi be.
ay
Kesemedim adamı ya. Birazcık daha şey yapmam lazımdı. Aşağıya doğru atmam lazımdı ultimi. Lee Sin botta. Buradan iki tane plate alırlar. Ekrem inti koymuşsun. Tecrübelenmişsin.
Abi bir tık bir tık. Çok çok değil abi.
<laughs>
Tecrübelendik abi. Bundan sonra koymayız. Dede koş, dede koş, dede koş.
Çara bak ya. Deli gibi hasar da bırakıyor ona. Lee Sin buralarda bu arada.
oynarız diye düşünüyorum ya.
Şimdi Allah.
Olsa. Nasıl ya?
İyi, güzel güzel inti koydum güzel. Neyse flash'ını aldık. Vallahi abi çok kanser oldum ya. Böyle herkesin böyle saçma sapan bir item var. Nereden belli çıktı belli olmayan bir hasar vuruyorlar. Kan- kanser oldum ya.
İşte alışacağım bunlara.
Oyuna yeni başlamış gibi harbiden.
Yandan geliyorum abi yandan
Dört kere ölmüşüz gene en fazla farm bizde ya.
gelemiyorum.
Aa, atacağım. Oy benim yediğim hasara bak. Hiç hiç gitme, hiç gitme. Adam insan gibi vurmuyor ki.
Olaf dümdüz girsen kesersin adam dokuz level.
Olaf kesersin lan, o adam bir şey yapamıyor.
Dede lane değişecek mi ya?
Olmaz olmaz. Ben mutluyum lane'imde.
Tüh dede. Daha da fazla inti ya.
Geldim gel.
Alıyor ya tabii ki.
Oha oğlum ya.
Dede sen de öl bakayım nasıl söylüyorsun. Aslında kesersin ya orayı.
Kesersin, kesersin.
Trent'in var.
Kesersin aynen. <chuckles>
Oğlum Q'mun yok ki. Bir şey olsa adam sıçra mıçra attı.
Aa, ultisine kafa attım. Doşlayacak yeteneğim de yoktu ya. Hadi Enes kessin onu. Topladığı cana, cana bak ya.
Aa, adam nereden dönmüyor dedi.
Deli gibi can çalması var.
Ay iyi ölmüyor ki ya. Gene dümdüz düz vura vura kesiyor herif.
Kafayı ya.
Tamam Hüsnü geç geç. Hüsnü solaya geçebilirsin. Farmla bari.
Pardon şey dönüştüreceği bir şeyler.
Evet, eyvallah dede. Baksana adam bana dümdüz sağ tıklıyor ya.
Oğlum ben çok vuruyorum da. Bilmiyorum.
Pink ward'umuzu bir çekelim.
En azından Aatrox'la eşit level'da Zon'a karşı bir oynama şansım var.
Ben ben önceden çıkıyordum orada. <unintelligible> Hiçbir şey yaşamadan çıkacaktım. <chuckles> Niye gaz veriyorsun?
Oğlum mid, midden kule gidiyor. Bari onu tut. Olaf. Olaf midden kule gidiyor.
Ayda.
Ben bir
Abi,
Bedava kule veriyoruz ha.
telefon
abi jungle'ımız abi tutmuyor kuleleri.
Şuna yetişir miyim? Kamyon minyonun canı bir de kalıyor ya.
<laughs>
Bu arada ejderi vermeyelim ya. Bunu alalım.
Ben, ben de yakınım ya, buraya alırız abi. Yani.
Teleportum var. Yürüyerek geliyorum. Adamlar alameti aldı.
Buraya gelecekler bence.
Pek de oynuyor.
Görüşleri yok.
Kesinlikle. Lee Sin geliyor abi midden.
Hah. Gel gel gel. Bota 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 bota. Koş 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 koş.
Abi ben niye burada takıldım böyle?
E, gelsenize bota.
Geliyor.
Biliyoruz abi.
Tamam abi ben midde Yasuo'yu oynuyorum.
Ezreal tuttum.
Aa o da sıçrattı ama öldü. Hü.
Şifa bastım ama inşallah ölmezsin. Q'm dönmedi.
Helal de.
Güzel.
İşte o neydi? Adam tek attı.
Baksana görüyor musun çarı? Bu ne?
Onu ben durdururum ya.
Hemen şurayı itelim.
Ama ben de durduramayabilirim oğlum. Adam on üç level falan olmuş yani.
Aşırı saçma ya.
Hemen şu bot kuleye vurmam lazım.
Ben midi, ben, ben midi tutmaya gittim ya. Sanki bu beni keser gibi ya. Oy.
on üç level Yasuo sıkıntı ya.
Abi bir Q atıyor, can fulluyor ya.
Neyse iki tane güzel ejderimiz var. Bir de alev ruhlarını alırsak tamam.
Ben şu an Yasuo dışında herkese herkese savaşırım herhalde.
Ben kimseyle savaşamam. Üzerimde skor kalmadı. Tamam, burayı pushladık.
Allah abi uğraş dur ya.
Base atalım bakalım. Ezreal ne almış? Ezreal üçlü kuvvete gitmiş. Hmm.
İlk tem mi? Ha yok yanıma nasıl?
Şimdi bizim de core eşyalara gitmemiz lazım. Collector alabilir miyiz? Ne yapıyordu bu eşya? Kritik şansı veriyor. Zırh deşmesi var. Bence iş görür bu.
Bırakalım ben.
Lee Sin de geliyor ya. O kuleyi almaya çalışacaklar. Oo, alamet falan da bıraktılar. Beyler bota
Öyle yardım olmuyor.
Abi ben geliyorum bota.
ultim yok.
İkinci kuleyi vermeyiz herhalde.
İlk kuleyi verdik de ikinci kuleyi bence de vermeyelim.
Kuleyi oynarız. Direkt Lee Sin'i atlayıp
Vermeyiz, ben de geliyorum.
Enes ölüyor.
Savaşamayız. Şu alamet var. Enes çok ileridesin.
Ben de geliyorum. Ben de, ben de geliyorum. Beni görmediler ha.
atma.
Ya gel buraya ya.
Ya onu da yiyemeyeyim ama oradan.
Neyse Ezreal'a döndüm.
Tamam güzel.
Çok güzel.
Bu ne? Bu ne?
Yasuo Yasuo tapta yol açtı.
Bu ne ya? Abi üç saniye sürüyor adamın kesmesi ya. Yani gerçekten itemler çok bozuk. Hepsi çok bozuk ya. Bu ne?
Yok yok. Doğru counter eşyaları bulduğumuzda yine iş yapar.
Abi Ryze işte Ryze var
Şu eşya ne hareket hızı veriyormuş.
Şu an oyuna yeni başlamış gibiyiz ya.
sıkıntı. Evet evet.
<laughs>
Hayır bir de Ryze oynuyorum yani. Ben, ben rakibe gelince E Q'su bir buçuk kavruyor şu itemde. Bana gelince vurmuyor yani. Başlayayım böyle oyuna ya.
Tamam. Ben base atıyorum. elli iki stack oldum. sekiz stack daha buldum mu çok daha fazla hasar bırakmaya başlayacağım. Range'imiz de artıyor güzelce. Şimdi sen de gel bakayım. Sen de gel. Koşalım. Bir de şu eşyayı aldık ya, bu bize zırh büyü direnci de verecek. Ee, şu biter bitmez. Peşine ebedi yapıştırırız. Saldırı hızımızı arttıracak bir şeyler alırız. Onlar da zırhımızı büyü direncimizi arttırır. Aatrox ne alemde? Aatrox da ufak ufak güçleniyor. Aradan kendini güçlendiriyor.
Geri de abi o, o itemlerle pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum yani. Ya itemlerin hepsi bozuk yani. Neyle başlarsan başla vuruyor aslında.
Dede sana geliyorlar bu arada.
Evet, dikkat et aynen. Dededen tipe bak. Ha dede A F K.
Ayda dede.
Öl bakayım bir anda nasıl ölüyorsun.
Geliyor. Shutdown he.
Dede ya. Şunu keselim.
Abi A F
Abi keseriz.
Oynarız oynarız.
Abi A F K'ydım abi, yapacak bir şey yok.
Hayır.
Sen de abi.
Bu bana bitkinlik falan attı da.
Ne siz oynadınız orayı ya.
Tamam.
Helal olsun.
Shutdown'u da aldım. Aa şey geldi buraya. Manam yok ya.
Oy.
Oo, Aatrox falan.
Ya ben A F K olup ölmesem var ya ne güzel oynardık orayı ya.
Evet evet.
Evet bence de A F K olmasam güzeldi. Ekran çıkıyorum. Sıfır manayım o yüzden.
Tamamdır abi. Bunlar ne yapıyor? Şimdi şöyle çalıya pussam başıma ne gelebilir?
Bus bus ben geliyorum ya. Bir şey yapamazlar. Direkt kaçıyorlar.
Tamam. Gel bakayım oynarız seninle.
Ben Ezreal'a
O zaman dur ben de savaşırım. Manam yok ama baitlerim aslında.
ben Ezreal'a tek atarım abi. on, on dört saniye sıçram var aslında. Ama abi be-, bait'i yedi bu. Bu kadar.
Tamam Ezreal'ı düşür.
Devam.
Dede ona yaklaşıp bir ulti atsan herhalde.
Aa.
Yaklaşamıyorum ki.
Değdi tamam tamam.
Ah be bir asist alaydık ya da bir ulti demeyelim de.
Neyse ben kaçıyorum.
altmış beş stack oldum, ben de kaçıyorum.
Ben de bir ejderin etrafında bir totem motem bakayım bakayım.
Evet evet, bu, bu ejderi mutlaka alalım. Şimdi bu da geldi bize.
Ben Yasuo'ya gidiyorum da bu beni kesiyor yani.
Şunları da bir çekelim. Bak bir tane Legendary eşyamız bitti. Tamam mı? sekiz sekiz büyü direncimizi aldık.
Yasuo'ya gidiyorum.
Yasuo, aynen Yasuo.
Yasuo, Yasuo. Bak sen şu tarafta, şurada, şurada. Şurada. Bak dediğim yerde.
Ay ikisinden de ruh düştü.
Geliyorum.
Geldik Olaf. Olaf geldim. Abi asist alamadım gene ya.
Süper. Harbi. <laughs> Ejder, ejder geldi.
Salak aç W açtı, kanser olacağım iyice ben ya.
Ben midi itip geliyorum ejdere.
Armımız alayım bari.
Ay güzel güzel. Hepsinden ruh düştükçe çok mutlu oluyorum.
Ben mid kuleye alıp geliyorum. Daha gelsem mi? Geliyorum ya.
Ah keşke ona vursaydım. Elis burada.
Evet arkadan bir şeyler deniyor ama.
Tamam bu geçti.
Abi.
Abi.
Hayda.
Helal. Güzel.
Tamam bu kadar.
Güzel.
Çok güzel.
Tertemiz. Şu Blue'yu bana salabilecek var mı ya?
Şeyin gitmesi üzdü ya. Infernal'ın gitmesi kötü oldu.
Vallahi abi. Neredeyse ruhu alacak dereceye geliyormuşuz ama. Anlak.
Bunları vurunca on K hasar yazıyor bu arada. Minyonlara vurunca böyle on K yazıyor. İyi, bunu da aldık.
Ele tutsam keser misin ya?
Allah ben keserim. Tut, tutman lazım sadece. Tristan öldü abi orada net.
Süper. seksen yük oldum beyler. Hadi gidelim.
Çok iyi abi. Hadi gidelim abi.
Bende iki K para var ya, aynen gitmek lazım.
En iyi abi, A D carry'e göre güzel yük var.
Şuradaki Yampiri'yi alalım. Evet. Yani. Aa, Yampir'de niye kalkan var?
Var?
Abi bu şey, e, eskiden stun uygulayınca zırhı kırılıyordu ya abi. Artık zırhı kırılmıyor. Stun uygularsa ya şey, stun uygularsan kalkan kırılıyor abi.
Dede sağ ol Yampiri'yi bıraktığın için. Zaten iyi durumdasın.
Abi Q'm tek attı.
Zaten iyi durumdasın. Niye alıyorsun ki?
Bunu beğenmedi. Sisi yok adamın ya. Zaten. Abi.
Böyle tank çıkacağım şimdi de.
Böyle bunu da alayım da herkesi yakalayayım.
Dur, Enes'e yardım lazım.
Enes ölmüşsün kanka.
Oh, Aatrox leş leş.
Keşke ultim olsa. İyi kestiniz orayı. Ben de geliyorum kapatmaya.
Ama.
Gerçi tamam.
Dede devam et. Dede W'me beş saniye.
Yetişmeye çalışıyorum. Hadi.
Ne kadar pis.
Adam ne güzel kaçtı lan. Dur bakayım o nereye kaçıyor.
Kim dedi kaç dakika?
Yasuo burada.
Ee, önden kapatmasam kaçardı.
Beyler Yasuo burada.
Yo onu ben bilemem.
Keseriz abi onu ya. Dede geldim, dede geldim, devam et.
Ben geliyorum ona.
Hadi ben de geliyorum. Ulti atacak. Atamadı.
Dede ultin var mı? Var. At oğlum ultiyi.
Adalet Allah kalkanı geldi.
Aa.
Aa, adalet.
Ayda. Aa, harbiden al sana adalet.
Allah kahretsin.
Oğlum kalkanı geldi adamın, ne yapayım?
Onun için şifa basmak istemiyorum ya.
Abi bas abi bas bana hızlanmıyor.
Geldim abi, geldim, ben onu kestik.
Tamam, kapat.
Ya gene. Ya sen neyse bir şey demeyeceğim artık.
Oh.
Lan Yampiri'den, Yampiri'den nefret ediyorum ya. Hareket hızı alacaktı ne güzel gitti.
Hadi koridor pushlayalım beyler.
Evet ben mid'e gidiyorum.
Aa burada bir biri var.
Dede boş ver artık, sal adamları, kill alma yeter ya.
Tam sallıyorum. Ben bir kez vurayım da ha.
Kuleye tek ya.
Beni kurtardı zaten.
İyi gözüküyor.
Güzel. Resetlenelim bakalım. Bir eşya daha bitirdik. Atak speedimizi arttıralım. Ya mesela ben e, şeyi eritmek için, yani iyileştirme etkilerini kırmak için ne alacağım?
Şimdi
Abi cellat al, onun üstündeki item var. Fani hatıratı. Onu al. Hem kritik şansı falan veriyor. Saldırı hızı maldırı bir şey veriyor.
Cellat nerede? Cellat nerede?
Ya lan Mortal Reminder diyor.
Abi cellat sekiz yüz gold, böyle değişik bir kılıç. Executioner diyor.
Executioner's Call X diye yazıyor.
Ha tamam, şimdi gördüm.
Oo. Ben ölümün nasıl alınır mı artık arena ya?
Ha abi onu büyüt. O oluyor. Yok yok, görünümünden hiçbir şey yaramıyor.
Alsam
Alamıyorum. Neyse. Gold'u bitsin de öyle tamam.
var mı onun yerine? Bana bir, ne gider ki? Onun gibi var mı gider?
Serag aldın mı? Şu rakibe ne alınır? Ölüm, ölü adamı zırhı alacak mı?
Ee, base'e gidiyorum bitti.
Güzel.
Artık eşyaya eşyayı bitirmeye kaç gol var
Ne önemli Arada doğru
Vallahi bilmiyorum ya.
bileyemiyorum.
ya şey aldım şey.
Bu arada iki tane Legendary eşyam var.
Neydi onun?
Ama hala bana verdiği sekiz zırh sekiz büyücü. Gerçi artmış olabilir ya. kırk küsürdü.
Vallahi ne alsam ki ya?
Eşyanın üzerine gelince ha tamam on altı diye yazıyormuş. Okey oldu.
Bak, bak geliyorum ben de.
Mide yanaşsanıza.
Geldim abi.
Dikkat buraya Enes.
Bir şey alayım ya. Ruh, ruh gömleği alayım ben bir tane. Ne oldu ne oldu.
Ne alalım? Aa şey yapamıyoruz mu artık? Kalkan gelmiyor mu şeyden? Gelmiyor vallahi gelmiyor.
Ben yokum o savaşta ona göre.
Abi bu ne yapıyor?
Tamam. Güzel. Hiç keşke atmama gerek yokmuş.
Dede vur bakayım şuna.
Helalsiniz.
Helal.
İyi adam ne direndi be.
Ejderimizi de alalım.
Abi siz ejderi alın.
G.
Surladılar zaten. G G. Tertemiz. Arkadaşlar yeni eşyalarımızla birlikte Senna A D Carry'de bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarını beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.